Günaydın, saat şu anda altı sıfır dört.
Aldım.
sekiz Haziran Salı. Dünün özetini geçecek olursak.
Neler geldi başımıza neler.
<laughs> Gerçekten hatalar silsilesi. Ee, Fethiye'den başladı yolculuğumuz Kayaköy'e doğru. Ee, bir yol ayrımına geldik. Afkule tabelasını gördük. dokuz kilometre. Oradan gitmeye çalıştık. Yolu uzattık birazcık. Çok mantıklı bir karardı bizim için. Hala şey diyoruz, olsa yine yaparız <laughs> diyoruz. Neyse, e, Afkule'ye doğru gittik. Saatlerce sürdü yolculuğumuz. Zorluydu, yorulduk. Ama Afkule'de manastırı göremedik. <laughs> Ve sonra Kayaköy'e indik. E, bir kamp alanında soluklandık. Su, işte enerji içeceği, soda falan filan derken Kayaköy'e doğru yola çıktık. Hedefimiz Soğuksu koyuydu. Sularımızı falan aldık böyle. Artık altı buçuk yedi gibi başladık Soğuksu plajına doğru inmeye. Tam o sırada Soğuksu plajının özel bir mülk olduğunu düşündük. Çünkü işte, e, bilmem Soğuksu Beach, restoran falan gibi tabelalar gördük. Ve o sırada alternatif başka yanındaki Soğuk Su'nun yanındaki bir koyu haritadan gördük. Dedik biz buraya gidelim. Öyle bir karar aldık ve o koya doğru inmeye başladık patikalardan. Bayağı da indik. Çok sarp, e, bir iniş. Ama maalesef ki koy, e, inilebilecek durumda değil. Çok sarp, çok dik bir yamacın altında kalıyor. En nihayetinde inemedik ve tabii ki o koya gitmek için, e, şeyleri de terk ettik. İşaretçileri de terk ettik. Artık saat de hava kararmaya başladı. Oha, benim de patladı.
Hava karar. Avda bir yandan çantaları falan topluyor. Ee, uyandık şimdi. İşaretleri, işaretlerden çıkmış olduk yani. İşaretleri kaybetmiş olduk. Bir daha bulamadık da. Uğraştık falan filan. Baktık hava kararacak. Hemen şöyle kamp atıverdik. Daha önce kamp yapılmış bir alan burası. Ama hala işaretçileri bulmadık. Şimdi kalkıp işaretçileri bulmaya çalışacağız. Başımıza bunlar geldi. Sonra akşam uyumaya çalışıyoruz. Çatır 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 çatır. Ee, ne olduğundan emin değiliz ama domuz olduğunu düşünüyoruz. Ama böyle hırladı da, çakal olduğunu da düşündük bir ara. Bir misafirimiz vardı. Ge- Gece boyunca sağ olsun bizi <laughs> yalnız bırakmadı. Biz de çok rahat uyuyamadık o yüzden. Şimdi kalkıp toparlanıp işaretçileri bulup e, <laughs> niyetimiz buradan kurtulup her şey yeniden başlamayı düşünüyoruz. Sıfırdan <laughs> başlamayı düşünüyoruz. Sabah kalktık ve patikayı bulduk tekrardan, işaretleri. Şu anda böyle bir yarım saat yürüyüşten sonra, demek ki dün de e, işaretleri takip etseymişiz yarım saat sonra buraya ulaşacakmışız ama şanssızlık oldu. Ama bu da değişik bir macera oldu. <laughs> İşte domuz sesleri, çakal sesleri, ormanın böyle daha tenhasında bir yerde kamp atmış olduk. Ama bir yarım saat daha yürüseymişiz böyle soğuk suya ulaşacakmışız arkadaşlar. Dünün aksiyonundan sonra diyoruz ki şimdi burada biraz yüzelim. O e, stresi burada atalım. Gerçekten soğuk su harika bir yermiş. Bakalım bugün burada kalmayı düşünüyoruz. Bugün burada kamp atıp yarın sabah buradan çıkıp yola devam edeceğiz. Şu an denizin, güneşin tadını çıkartıyoruz.
Evet, noodle'larımız hazır. Ahu onları süzdü bile bizim için. Böyle bir arkadaşımız oldu. Bizle birlikte yürüyor.
Şurada çok güzel bir tabela gördüm. Bunu sizle paylaşmak istedim. Şöyle kameramı çevireyim. Evet. Yani genel problemimiz izin ver. Bu doğa çocuklarımıza da kalsın. Çöp atma. Gerçekten güzel bir uyarı. Dikkate alırsak. Bu ilk bölümler biraz tuhaf oldu. Karmaşık oldu. Çünkü bir soğuk suya gittik. Şimdi tekrardan e, Afkule'nin inişinde gördüğümüz, soluklandığımız kampinge gidiyoruz. Bu gece orada kalacağız. Bugün orada konaklayıp akşam da orayı görüp daha sonra Karaköy üzerinden Ovacık yapacağız. Asgard'da çadırımızı böyle bir yere kurduk. Asgard gerçekten çok güzel bir işletme. Eğer Likya yolunu e, buralardan yürürseniz, mesela biz geçen şu dağların üstünden geldik ve Afkule'yi görüp ya da göremeyip, biz göremedik mesela, o yüzden tekrar geldik buraya bugün görmek için. Bu yoldan böyle iniyorsunuz ve hemen sol tarafınızda e, Asgard Camping kalıyor. Gerçekten çok güzel, çok keyifli bir yer. Çok geniş bir alana yayılmış. Sahipleri de çok tatlı insanlar. Hatta şimdi bizi e, Darboğaz koyuna e, gidiyormuş kendisi. Araç da bizi oraya bırakacak. E, gideceğiz, orada biraz yüzeceğiz. Çünkü şu anda Afkule'ye akşam saatlerinde çıkmak istiyoruz. Çünkü gün batarken falan güzel olur. E, o yüzden boş vaktimiz var. Çadırda pinekliyorduk, biraz yemek yedik vesaire. Şimdi e, Buradan sağ olsun bizi, ismini hatırlamıyorum, soracağım. Sizler de eğer izin verirse tanıştıracağım. Arkadaşla birlikte yola çıkacağız. Ama burası gerçekten çok güzel. Tavsiye edilir. Ya isim neydi hocam ya?
Fikret benim ismim.
Fikret.
Fiko diyebilirsin.
Öyle şimdi Darboğaz koyu ekstradan bize sürpriz oldu yani.
Aynen.
Arkadaşlar gidiyormuş, bizi de Darboğaz koyunu göreceğiz.
Burası modern Likya yolu diyebiliriz. Bunun paralelinde hemen dağların içinden bir yol gidiyor. Gerçek Likya yolu orası. Ama biz şu anda paralelinde gidiyoruz.
Bu da Darboğaz koyuna iniş gerçekleştiriyoruz şu anda. Tabelasını görmüştük aslında Afkule'nin orada. Darboğaz yazıyordu. O yolu takip etseydik bu koya gelecektik ama yine gelmiş olduk. Şans bizi tekrar bu yola geri getirdi. Çok güzel bir koy şöyle.
Ay Sermat suyun güzelliğine bak.
Evet. Akvaryum gibi değil mi? Şimdi
E keşke ayakkabılarımı giyelim ya.
evet, ayakkabı bilseydim ben de.
Bu ne böyle?
Bayağı Likya yolunda şu an terlikle yürüyorum.
Evet.
Evet bakın bakın. Şuraya gidiyoruz. Şu koya gidiyoruz.
Harika.
Asgard'da kampımızı attık. Darboğaz'a gittik. Bonus olarak. Bize bonus olarak çıktı. Yolumuz üstünde yoktu. Ee, oradaki Fikret arkadaşımız, işletmenin sahibi, bizi Darboğaz'a götürdü araçla. Biraz Darboğaz'da yüzdük. Vakit geçirdik. Sonra hava kararmadan yine Asgard Camping'e geri döndük. Şimdi geçen inerken bulamadığımız o meşhur Afkule, bütün planlarımızı değiştiren, <laughs> Likya yolundan sapmamızı sağlayan, çok merak ettiğimiz ama geçen sefer çantalarla inerken tabelada görmediğimiz için birkaç da böyle baktık, yorgun olduğumuz için belki de bulamadığımız Afkule'ye şu an çıkıyoruz. Orada keyifli bir vakit geçirmeyi düşünüyoruz. Kahvemizi demleyeceğiz. Güneşin batışını izleyeceğiz. Ve o, o yani o inadımızı gerçekleştireceğiz. Afkule'yi göreceğiz.
Görmeden gitmek yok.
<laughs> Değil mi? Yani o sarnıcın orada başlayan, yani aşağısı Kayaköy'dü ve gelmiştik çok yakında ama Afkule var burada.
Döndük ya.
Döndük ve dağları aştık, tepeleri aştık. Göremediğimizde çok üzülmüştük. Ama işte yani bir şekilde yine inat ettik mi yapıyoruz. Bizim öyle pis bir huyumuz var. Ya buraya kadar gelmişken buradan dönmeden görmek istediğimiz bir yerde. Ve şimdi sanırım o tabelanın oraya geldik. Evet, geldik.
Geldik mi?
Aynen. Şimdi aşağıda inip ulaşacağız. Güzel. Günü de yakaladık. Bir an korktuk çünkü gün batmadan erişebileceğiz mi diye. Ama şu an tabelanın oraya geldik. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz geçen sefer şu dağlardan geldik. Tabelayla burada karşılaştık. Tabelada yazmıyor. Yani Kayaköy iniş falan yazıyor. Sonra ben gittim şu tepelere çıktım. Şu tepelerden bakındım biraz. Hani bir yapı görebilecek miyim falan filan. Göremedim tabii. Ondan sonra olmadığına kanaat getirip buradan aşağı ana yola doğru indik. Meğersem bakın şimdi tekrar biz şuradan gelmiştik. Bakın şöyle göstereyim, şu dağları açtık. Kaç tane öyle dağ açtık. Bu sıcakta, öğle sıcağında şuradan indik. Geldik. Burada tabelayı gördük. Şimdi şurada Kayaköy Belen yazıyor, dokuz kilometre. Sonra Kayaköy ana yol yazıyor ve Darboğaz gemiler yazıyor. Biz burada tabii ki bir Afkule tabelası bekliyorduk. Öyle bir şeyle karşılaşmadık. O yüzden böyle biraz bu taraflara gittim falan ben. Bakındım şu dağın Eteklerinde bir yapı var mı falan diye. O sırtımda on beş kilo çantayla bakındım bakındım hiçbir şey göremedim. Şurada bir kuyu gibi bir şey vardı. Onu falan gördüm. Ama meğersem bu kadı şey Kayaköy Belen yazan yere dönecekmişiz. Yani tabelanın gösterdiği yer şuradan dönecekmişiz. Aslında o sırada ben şunu da gördüm ama bak mavi biraz oradan indim ama yani dedim ki şimdi çok buradan çantalarla geri çık falan filan yorulmuştuk da.
Mesela oraya inmiştim. Evet. Ya yorulduk, o saçma bir şeydi.
Aynen.
Karar çünkü nasıl olmaz yani?
Doğru karar veremedik.
Hani olmadığına nasıl kanaat getirirsin?
Aynen yani.
Var yani bildiğin.
Var ama işte dedik o gün göremedik en nihayetinde ama bugün şu anda gidiyoruz.
Arkamızda. Afkule Afkule dedik, gerçekten değermiş ama mükemmel arkadaşlar. Yani kayaların içine oyulmuş.
Çok güzel.
Sümele Manastırı'nı hiç görmedim ben ama Sümele'nin miniği gibi. Sen gittin mi Sümele Manastırı'na?
Ha,
O da yine kayaların üzerinde Fethiye gibi bir yerde böyle bir şey olması gerçekten böyle akıllara durgunluk veriyor yani.
Şey gibi böyle, film gibi.
Evet, bir film sahnesi, bir film seti gibi iki vadinin arasındaki kayalıklara oyulmuş.
Aa,
Mükemmel yani manastır burada işte kendini Tanrı'ya adıyordu insanlar. Allah'ını bulur insan burada <laughs> gerçekten yani. Yani bir süredir Allah'ı bulursun. Öyle huzurlu, öyle güzel bir yer. Hayran kaldık. İyi ki de zorlamışız şansımızı ve gelmişiz yani. Değil mi?
Bu da çirkin tipi.
Çok çirkiniz çünkü çok yol yürüdük, çok terledik ama şu <laughs> arkadaki manzara diyorum. Başka da bir şey demiyorum ben. Yok böyle bir şey ya.
Güzel gerçekten.
Yok böyle bir şey. Gerçekten adrenalin yani. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Buradan çıktık.
Ay.
Afkule Manastırı'nın içine baktık. Şimdi iniyoruz ama bende terlikler var. Çok büyük bir hata. Sakın sakın terlikle falan gelmeyin. Ben artık bu ahmaklığı yaptım. Çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ayağım kaysa birkaç kemiğim kırılır. Beynimin pekmezi akar. O kadar diyorum.
Ah. Kız çok fena.
Terledim ya. Stres ya.
Ben de sıkıştım öldüm.
Stres, yemin ediyorum stres yani. Ama adrenalin.
Ev içine kaldım.
Adrenalin.
Sukulentler yapacak burada.
Stres. Sukulent mi?
Şey, böyle şeyler.
Ya biz sağ salim inmenin peşe düşmüş. O su- sukulent peşe düşmüş ya. Bu kadınlar niye böyle ya? Sukulent peşinde orada ya.